Herkese selam. Bugün Instagram'da geziyorken kötü bir haber gördüm ne yazık ki. Onunla ilgili çok fazla konuşmak istemiyorum. Ama şundan bahsetmek istiyorum. Bir önceki videomda mesela tüketimle ilgili vesaire konuşmuştum. Burada da aslında sosyal medyanın ya da insanların farkında olmadan olduğunuz kişiye ne kadar zarar verdiğiyle ilgili. Yeme bozukluğu, yani bir kişinin olduğu kiloyu kabul etmemesi ya da çok düşük kilolarda olsa bile çok güzel göründüğünü düşünmesi fakat artık sağlığından olmasına kadar gidecek şeyleri yaşaması. Yani bunlar normal şeyler değiller. Ve insanlar bunlarla dalga geçiyorlar. Sanki o kişinin elindeymiş gibi. O kişi gittikten sonra bile bununla dalga geçilebiliyor ve bunlar hiç normal şeyler değil. Eğer ki çevrenizde bu tarz bir insan varsa, bu tarz bir sorun yaşayan biri varsa o kişiye yapabileceğiniz en iyi şey o kişiye destek olmaktır ya da bir yorum yapmamaktır. Onun haricinde insanlar hani bunun olmasını seçmiyorlar ya da bu bir tercih durumu değil, bu bir psikolojik rahatsızlık oluyor. Ve bunu kabul etmesi gerekiyor insanların da. Kimseyi eleştirmeyin, kimseye kötü davranmayın. Unutmayın ki yani sizin de kırılabileceğiniz olaylar olabilir. Sizin de üzülüp etkilenebileceğiniz olaylar olabilir. Ve buna göre davranın. Çünkü diğer türlü hayatınızda siz iyi biri olmazsınız. İyi bir noktada da olmazsınız.